Gözlemeler pişiyor. Ben ıspanaklı gözleme, gözleme yapıyorum. Ispanaklı, peynirli, maydanozlu, karışık. Birazını öyle yaptım, birazını öyle. Geçenkini kıymalı soğanlı yaptıydım. Bir seferki de maydanozlu. Maydanozlu, peynirli, ıspanaklı. Çoğu ıspanaklı. Ne yapacağım? Memleketin otunu bulamayınca ıspanağa hücum. Bak nar gibi kızardı, ne güzel oldu. Her çeşit böreği yaparım ben, bilirim. Her çeşit. Bu gözleme. Dolgun dolgun yaparım ben gözlemeyi. Bir tanesi doyurur. İki tane yedim mi temelli tıka iki tanesi. Ama ne derler? Bir biçim tarhanan varsa erbapısına pişirttir derler. İşte biz de büyüklerimizden gördük böyle. Büyüklerimizden onların eline aldık. Biz de bir şey bilmiyorduk. Ben hele on dört yaşımda evlendim. Ama yengelem benim bana gösterirdi çocuğuken. Yengelerimin ikisi de aşçıydı. Bana gösterirdiler. Şöyle aşçı durardılar. Biz amcam muhtarı da yemek verirdik gelen misafirlere falan. Ben yapardım. Yengem gösteriverdi. Ha şunu yap, ha bunu yap. Şöyle koy, suyunu şöyle ver. Şöyle et. Yengem gösterirdi yengelem. Üç tane yengem vardı. Ondan onlar yapardılar işte. Annem de peynir çalardı, yoğurt çalardı, hayvanları savardı. Annemin vazifesi de uydu. Ee, yengem de ocağın başına geçerdi. Babaannem de işte hayvanlara bakardı, yemlerdi, ederdi. Her kişinin vazifesi ayrıydı yani. Biz gayfenin önündeydi evimiz. Amcam muhtarı da gelen misafire biz sofra çıkarırdık.
Hemen rahmetli amcam gelirdi, misafir var derdi. Hemen zini hazırladık. Götürürdü amcam rahmetli. Benim ailem çok cömertti. Büyük amcam Atatürk'ün yanında Dolmabahçe'de askerlik yapmış. Atatürk ona her şeyi öğretmiş. Seydil demiş. Amcam çok güzeldi. Boylu, poslu. Böyle bir sırtı vardı. Sığma kağıt gibi bir sırtı vardı. Dünya güzeliydi. Amcam gibi güzel olamaz. Babam da çok güzeldi. Amcalarım da çok güzeldi. Güzeldiler. Ninem zaten güzeldi. İşte Dolmabahçe'de askeriymişmiş. Atatürk'ün amcam. Tataroğluymuşumuz soyadı. Seydil demiş, öyle soyadı olmaz demiş. Senin soyadını değiştireceğim demiş. Ertürk yapmış. Üç kese böyle altın vermiş. Seydil yeter mi demiş. Yedi yıl askerlik yapmış amcam, büyük amcam. Yeter demiş. Amcam öyle şeydi. Kendine özgüveni çoğu da amcamın. Özgüvenli bir adamı da. Oo, kendini böyle gayet şey derdi, fakir babasıydı. Çok bambaşkaydı ya. O gibi insan olamaz ya. Ondan sonra askerden geliyor işte. Teyzelerinin oğlanlarına ev yaptırıveriyor. Düğün yaptırıveriyor. Mutlu oluyor. Ondan fakirlere, evi barkı olmayanlara ev yaptırıveriyor. Ben bilirim çocukluğumda insanlar yalın ayak gezerdi. Ayakkabıları olmazdı. Takınya bile giyme alma paraları olmazdı insanlar. Öyleleri ayakkabı. Amcam birinde bir çuval ayakkabı gitti. Her kişinin adını yazdı ayakkabının üstüne. Gitti çuvalından döktü evin içine. Her kişinin ayağını şeysini yazdı böyle ayakkabının üstüne. Şu şuna gidecek, şu şuna gidecek. Ayakkabı dağıttıydık kar sıralarına. Öyleydi amcam. Atatürk vermiş para böyle altın. Padişahlığın altınıymış. Seydil demiş, bir sıkıntın olunca bana geleceksin demiş. Atatürk. Ben senin aileni çok sevdim demiş. Hele anneni demiş. O mavi gözlerini demiş. Ondan demiş, sana da çok benziyor demiş. Ninem mavi gözlüydü.
Ninem benim hiç, babaannem yeni elbise giymezdi. O eski, eski elbiselerin içinde prenses gibi durardı. Eski yamalı giyerdi, yırtık giyerdi. Nineciğim derdim, bak sandığında kadifelen var, ipeklilen var, her şeyin var. Niye giymiyorsun derdim. Aa kızım derdi. İstemem derdi. Akrabalarına verir dedi. Teyzesinin kızlarına, abasının kızlarına. Ondan böyle yeni evlenip de eşya alamayanlara dağıtırdı ninem. Yeni elbiselerini. Birinde damadı kadife alıvermiş. Önce o zaman kadife pek mapıdı. Kadife de verilir mi artık insanlara? O gelin olan kızın da kadifesi yokmuş, ağlıyormuş. Kadifesiz gelin olman doğmuş. O. Ninem de onu duymuş. Hemen pat pat baktım sandığı yıkıyor. Ne o nine, ne yapıyorsun dedim. Gene biri öldü dedim. Kefin mi çıkarıyorsun dedim. Kefin çıkarırdı hemen. Amcam kefin getirirdi. Ninemin böyle üç tane sandığı vardı. Biri ağız ağıza kefinle dolardı. Biri çarşafıyla dolu olurdu. Biri elbiseyle dolu olurdu. Sandık. Önce böyle vitrinler falan yoktu. Gene kefin çıkarıyor biri öldü de sandım ben. Aa, kızım dedi. Şu kadifeleri vereceğim şu geline dedi. Ağlıyor dedi. Nine dedim, kadife de verilir mi dedim. Yengelerime ve anneme ver dedim. Onlar gelin güvey oldular dedi. Yasaklarını savdular dedi. Üzülmesin, ağlamasın dedi ninem. Boynu bükülmesin gelinin dedi. Kızım dedi, benim ailem öyle merhametliydi ya. Herkese acınırdılar, herkesleri kendileri gibi bilirdiler. Merhametliydi benim ailem. Amcam fakir babasıydı. Her hafta fakirlere yiyecek içecek yolladı. İşte amcamın evleri vardı. Bir dört beş tane evi vardı İznik'te. Kaymakam ottu. Aa dediler nineme, pembenge dediler. Serdel ağamın evinde kaymakam mı oturuyor dediler. Ondan. Öyle insanlar da gururlanırdı. Kaymakam ottu, yıllarca ottu. Ninemin, şey, amcamın evinde. Biz de gidince öyle görerdik, bakardık. Kaymakam bak çıkıyor, evinden çıkıyor dedi amcam. İşte bu dedi.
Ondan amcam zengini, telleri vardı. Üç tane gayfesi çalışırdı. Bağı bahçesi vardı, üzüm bahçesi vardı, zeytinliği vardı, ayva bahçesi vardı, nar bahçesi vardı. Amcamın. İyi ki bunları önce pişirdim, otluları. Bir de içi pişmediyse ya.